Sizinle birlikte Super Bear Adventure oynuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ben gene geliştim video arkasında. Ve video arkasında bütün ayıları buldum. Sonra oyundaki bütün ayılar bende bulunmuş olarak gösteriliyor. Ve video arkasında bir sürü pin buldum. Bakın buradaki şeylerden buldum ve size bunların yerlerini göstereceğim. İlk olarak burada böyle bir pinimiz var. Hepsini size gösterip bundan sonra yerlerini göstereceğim. Ondan sonra burası dop dolu zaten bende. Böyle bir pinimiz var. Sizi büyütüyor. Tabii ben küçük ayı olduğum için beni böyle büyüttü ama. Böyle bir pinimiz var. Size çiçek uzatıyor. Bu çok tatlı bir pin. Burada böyle bir get pini var. Onu zaten herkes biliyordur bence. Burada ise böyle mor bir pin var. Gördüğünüz gibi. Şimdi size bunları nereden alacağını ve nerede bulunduklarını göstereceğim. Evet, ilk olarak en birinci yani en basit pinimiz için buradaki yeri görüyorsunuz değil mi? Oraya böyle bir şekilde gitmeniz lazım. Bakın. Böyle oraya gireceğiz şimdi. Hatta hiç böyle uğraşmak istemiyorsunuz. Pembe şeyin tepesi çıkabilirsiniz. Böyle. Gördüğünüz gibi bu sandığın içinden çiçekli bu çıkacak. Ondan sonraki için yani get pini için de tabii ki de Kar Vadisi'ne gitmemiz lazım. Ve Kar Vadisi'nde şu pin de var. Ben size bu pini göstermedim galiba. Hangi o pin miydi hatırlamıyorum ama şu pin de orada olabilir. Yani orada hatırlamıyorum. Ben bu pin de olabilir. Ama galiba o pin değildi. Neyse. Şöyle. Neredeydi Kar Vadisi? Şurada gidelim. Videoları izleyelim. <laughs> Neyse. Bu arada arkamdaki iki tane, bu arada üstümdeki kıyafeti ve şıkkanın elindeki kazmayı nereden aldığımı da göstereceğim size. Kar Vadisi'ne giriyoruz. Yani üstündeki her şey neredeyse Kar Vadisi'ne. Ben bu Kar Vadisi'ni gerçekten bereketli bir yer olarak görüyorum. Her şey burada maşallah. İlk önce pinlerimizi size göstereyim. Birinci pin. Buradaki 3 tane ayıyı bulmanız gerekiyor ve boss yerinde. Şuradaki nerede boss yeri? Bakın burada 3 tane ayı bulunca açılan boss yerinde. Şuradaki ayının yanında gördüğünüz gibi böyle bir yer var. Buradan yeti pin çıkıyor. Yani şu pin.
Bir dakika, bu değil, bu değil, bu değil. Bu. Bu arada aralarında şöyle bir pin de var. Bu pini de göstereceğim. Şimdi ikinci pinimize gidelim. İkinci pinimiz de nerede? Neredeydi? Evet, bakın buraya gidiyorsunuz. Ondan sonra buradan çıkıyorsunuz. Bakın burada böyle bir yol var. Bakın. Bu evin arkasında böyle bir pin kutusu var ve böyle bir sticker var. Ben bunu almamışım. Gördüğünüz gibi böyle bir çıkartma ve böyle bir ve şu pinimiz var. Evet. Ondan sonra burada başka bir yer daha var ve oradan arkamdaki kazmayı ve üstümdeki montu alabiliyorsunuz. Orası da, bu arada montu nereden aldığımı göstermiştim. Yani o videoyu izleyebilirsiniz ama ben bugün sizin için bir daha göstereceğim orayı. Şimdi zaten orası bayağı önemli bir yer. Orada bir tek pin vardır benim bilmediğim bir yerlerde. Şimdi oraya gideceğiz. Böyle buradan çıktık ben buraya. Böyle bir yer var. Buradaki boşluktan giriyoruz. Burada oyunu bitirmediyseniz kapı kapalı olacak. Ben geçen video bayağı uğraşmıştım ama şimdi o kadar uğraşacağımı sanmıyorum. Tamam. Öğrendim birazcık. Video arkasında bayağı çalıştım ben burayı. Şimdi buraya geliyorsunuz. Aslında Snowman aslında bir kardan adam kafası da var ama ben onu bir türlü başaramadım yani. Buradaki bütün kardan adamların hepsini vurunca size o kardan adam kafası gelecek. Ben yapamıyorum yani, tabletten oynadığım için sıkıntı oluyor. Ama siz eğer PlayStation'dan yani herhangi bir cihazdan oynuyorsanız bence çok da sıkıntı olmaz. Bakın buradaki kardan adam kafası veriliyor. Arkamdaki kazmayı almak için ilk önce buradaki delikten giriyoruz. Bakın ondan sonra buradaki üste çıkıyoruz. Burada bayağı bir para var burada. Yani bu para kasmak için bu bölgeye gidebilirsiniz. Kaç tane para varmış hatta? 150 tane para varmış. Ama tabi burası mall level sayılmadan 150 tane yani. Bir de öyle düşünün.
Evet, şimdi buradan çıkıyoruz. Buradan da bizim Şika'nın elindeki gördüğünüz gibi kazmayı veriyor. Ondan sonra şimdi şuradaki bütün her yeri yapınca buradan çıkıyoruz. Burada bir dev bizi karşılayacak. Hatta ben hemen yapayım. İlk önce buraya, bir dakika, buna kareymiş bu. Bu arada oyunu oynadıkça öğreneceğiz böyle yani. Yani hemen yapamayacaksınız bunları. Sadece birazcık zor yapması yani ben bile kaç aydır oynuyorum oyunu. Çok uzun süredir oynadığım bir oyun ve yani ama size ilk başlangıçta gösterdim de benim yani eskiden bir hesabım vardı. Bayağı da fazla oynuyordum ama maalesef hesabım gitti. Tek sıkıntısı hesap kaydetme diye bir şey olmadığı için gitti. Yoksa o hesap da bayağı güzeldi. Ben size orada başlıyorum oynuyorum dedim ya, yani ne kadar onun için birazcık fazla biliyordum. Yoksa yani orada yeni bir başlangıç yapıyoruz demek istedim. Bir dakika, şimdi buraya bunu koyduk. Ondan sonra yıldız burada. Yani bir bulmacalar bayağı var. Eğer sevmiyorsanız yani bence izlemeyin videoyu. Çünkü bayağı bulmaca çözeceğiz. Bir ton şey yapacağız ve çok bayağı stresli bir şey olacak. Bir dakika. Ondan sonra üçgen. Yani üçgeni koydum. Bakalım yuvarlak. Yuvarlak neredesin? Yuvarlağı da aldım. Tamam, şimdi son olarak kareyi alıyoruz. Böyle yaptım ve şimdi hepsi gidecek ve bulmaca çözülecek. Gördüğünüz gibi ben burayı bir önceki videomda aslında size göstermiştim. Ama bu videomda da yine size göstermek istedim. Şöyle bir şekilde buradan çıkıp gidiyoruz. Bütün paraları toplayacağım ki Capitalus tokenine ihtiyacım var. Capitalus tokeni 100 lira gibi, 100 lira belki yapabiliyorsunuz bunu. Reklam izleyerek 100 lira alabiliyorsunuz ya, işte bu da reklam engelleyici token olduğu için çok basit oluyor.
Bu arada bu yarasalar bayağı gıcıklar. Burayı böyle geçiyoruz. Ay, geçemiyoruz. Ben geçemedim. Ama hayır. Yapma. Düştük. Çok zor buraları yapması. Bazılarınız basit gelebilir ama gerçekten de zor. Öyle hemen yapılacak yerler değil. Buradaki dikenlerden kaçarak bu parkuru yapıyoruz. Ay hayır hayır, ama dikenlerden kaçmanız çok önemli, yoksa canınız gidiyor ve 3 canım kaldı. Hayır. Dayanamadım. Abi niye tam ben geldim açılıyorsun ya? Gitti bitti. Aa, öleceğim. Öldüm. Ben hemen canlanıyorum. Tamam. Çabuk çabuk çabuk. Tamam çıktık. Şimdi normalde aslında buradan gideceğiz. Ben buranın tepesine çıkamıyorum bir türlü. <coughs> Bu arada bu video yayınlama saatinden biraz daha geç yayınlanacak. Çünkü internetim olmadan çekiyorum. Yani YouTube'da açamıyorum. YouTube açamama sorunum yüzünden de biraz da geç yayınlayacağım bunu. Burayla uğraşmıyorum. Aslında biz göstereceğim şey burada değil. Bizim burada dev bir köstebeğimiz oldu. Böyle bir alanımız var. Dev köstebek. Ben size sadece oraya da gidebilirsiniz göstermek istedim yani. Dev köstebeğin olduğu böyle bir alan da var. Buradan üstümdeki bu şeyi alabiliyorsunuz. Bu kışlık montu alabiliyorsunuz. Ya kıyafet gerçekten de şık duruyor. Her konuya yaklaşıyor ve nadir olması güzel. Zıplıyorum. Hayır, hayır, atma beni. Ya buraya gitmek aşırı zor. Tepede bir kasa var, görüyorsunuz değil mi? Şimdi o kasanın yanına çıkacağız. Yapamadım. Yapamadım.
Niye tutturamadım? Hayır. Tutması çok zor. Üstte böyle bir kıyafet var. Size onu sana göstermek zorundayım. Göstermeden videoyu bitiremem. Video bitmeyecek. Video biraz uzun sürecek. Tutunamıyor. İşte oradaki sandıktan alacaksınız. Bu kıyafet geliyor. Siz zaten anladınız zaten. Hemen buradan çıkıyorum. Çıktım. Paralarım gidiyor bu arada. Onun herhangi bir şeyi yok. Tamam. Çıktık ayı köyüne geri döndüm. Şimdi size göstermediğim iki tane pinim kaldı. Şimdi bak, bu mor pini göstereceğiz ve bu arada mor pini göstermem aşırı uzun süreceği için bu mor pini gösteremeyeceğim. Ama mor pin nerede biliyor musunuz? Bakın kovanın orada bir yer var. Göstermeye çalışayım hatta ben. Kovanın içinde mor pin var. Aslında belliydi. Çünkü biliyorsunuz ki mor ayı kovanın içinde. Hemen girelim. Evet. Şimdi hayır hayır, atılma. Canavar olunca atılma özelliğini hiç sevmiyorum. İki kez vurunca bir şey var. Gördünüz mü az önce? Atılma şeyi var. Ben onu nefret ediyorum. O 4 canım kaldı. 5 canım var. Şurada atlasak. Oo, güzel bir atlayış. Güzel bir atlayış ama 4 canım kaldı. Normalden bir fazla. Evet. 3 canla biz ne yapacağız? Aşırı az canım var. Canım yüzde neredeyse. Bunları öldürmenize gerek yok da. Buradan bir zombi şeyi var. Hayır. Burada şöyle bir zombi şeyi var. Galiba buradan bu alınıyordu diye hatırlıyorum. Ama %100 galiba o alınıyor. Hayır. Canım kaldı ve kaçalım. Öldüm. Evet, yani oraya gitmesi biraz zor.
Yani muhtemelen 20 dakikasında oraya kadar giderim. Ama bu video uzun sürsün, ne yapacağız ki yani. Oraya gideceğiz, ondan sonra zaten bu fare de koca evdeki fare boss'unun orada. Ben size onun kısa bir şeyini yapacağım. Tanıtımını, normalde fare boss'unun kısa bir tanıtımını yapacaktım. Videoyu çektim. Ama maalesef videoyu atamadım. Çünkü video aşırı kısa oldu. Yani eğlenmezdiniz, sıkılırdınız. Normalde ilk shortumu yapacaktım ama yani shorts'a da layık olmayan bir şeydi. Shorts için uzun bir video içinde kısaydı. Garip bir videoydu. Onun için paylaşmak istemedim. Çünkü zaten bu videoyu ben uzun zamandır planlıyordum. Bunun için bayağı çalıştım. Ve kanalımızın ilk çok uzun videosu bu. 20 dakika sürecek yani. Buraya tıklayalım. Atladım. Bu videoyu bu arada bayağı telaşla çekiyorum. Ama pek telaşla denmez de yani. Video birazcık özellikle uzun yaptım çünkü. Çünkü kanaldaki videolar bayağı kısa ve yani hepsini sadece 20 dakika, hepsini sadece 30 dakikada izleyebiliyorsun. Yani kanaldaki bütün 10 videona, o videoyu da 30 dakikada izleyebiliyorsun. Hatta 30'dan da kısa bir dakikada izleyebiliyorsun. 20 dakikada falan izleyebiliyorsun. Ben de bu süreyi birazcık kısaltmak istedim. Ben de bu süreyi daha doğrusu birazcık uzaltmak istedim. Kısaltmak hiç istemedim. Çünkü bu kadar kısa videolar atarsam izlenmesi kötü olur. Çünkü yani kısa videolar gerçekten sıkıcı oluyor. Ben de çok seviyorum. Orada kısa videolar atmaya hayır diyeceğim. <coughs> Yaklaştık. Tırtılı öldüreceğiz. Bu arada ben size hiç burayı yaptım mı ya? Bunu bitirelim bir isterseniz birlikte. Hatta kovanı sizle birlikte bitirelim. Bu arada yazı elde duruyor. Sağ. Evet. Bakın bu tırtıl görüyorsunuz değil mi? Bu tırtıl benim aşırı sinir olduğum bir tırtıl. Adamı öldürmesi 2 saatimi alıyor ya. Oradan zıpla mıpla onu kaçırdım. Ne kadar basit olsa da bize vurması zaten çok zor. Vurabiliyor ama gerçekten zor vuruyor bize.
Onun için turtle'ı öldürmek aşırı zor. Ama yani çünkü kaçırabiliyorsun ve hem hızlı, yani son canına gelince aşırı hızlı oluyor. Bakın hızlanıyor. Hem de aşırı şey, zıplayınca vuramıyorsun. Adama zıplayınca vuramıyorsun ve o saniyede bir zıplıyor. Saniyede bir demeyeyim de yani çok ama çok kısa sürede bir zıplıyor. Yani ben nefret ediyorum onun için buradan. Bu da mini boss gibi bir şey. O rengeyi var ya, kral rengeyi. Onun gibi bir mini boss bir şey. Yani büyük bir rengeyi var. Hatırlayanlar var. Bilenler vardır onu. Onun gibi mini boss. Mesela bu işte benim işte en gıcık olduğum şeylerden biri. Bu arada en gıcık olduğum şey çünkü en gıcık olduğum şey Behemoth çölündeki koruyucu Guardian işte. O şey aşırı gıcık. Bu arada ben size onun videosunu çektim mi bilmiyorum ama çekmişimdir ya. Çektim, evet, ben onun videosunu çektim. Hatta çok ama çok şey yaptım. İlk videomdu galiba. Bu ilk videom değildi. İkinci videomdu. Bir emoji de basalım. Şimdi buradan çıkıyoruz. Evet, çıktık şimdi. Bu arada bu benim bugünkü ikinci bitirişim. Ben bugün bir kez daha bitirdim. Yani oyunu bitirmesi basit. Zor değil. Yani ilk bitirişinde zor geliyor şu arı boss falan ama zaten ben ilk bitirişimde hemen bitirdim 2 dakikada. Çünkü bu arada ben size onun yerini göstermedim yanlışlıkla. Emojinin yerini göstermedim. Emoji işte az önce hani asansörle çıktığımız yer var ya. Oranın bizim hemen çıktığımızda arkamızda. O mor emoji geliyor. Size onu söyleyeyim. Video kısa olacağı için bütün emojileri gösterdiğim video bu oyunda bitirmek istedim sizinle birlikte. Bu kraliçe birazcık zor. Yani geldiğim blokların hepsini kırıyor. Bir de bazen bir oyun hatası yüzünden, kasmalar falan yüzünden oradaki yani mor ayılar var ya, onlar burada görünmez olabiliyorlar. Hemen burayı ayrı bitireceğiz ama bakın bir de düşmeler aşırı can kaybı. Ve kendinizi çok küçük görünce burada yani kendinizi göremiyorsunuz. Ben arkamdaki şey sayesinde mutluyum. Bazıları çok kötü diyorlar bana arkadaşlarım falan ama Ben hemen bitiririm zaten burayı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok dedikten sonra ölüşüm. Şimdi son boss'un oraya geliyoruz. Burada bizim arkamızdaki şikka var ya, şikka. O şikka büyüyecek şimdi, değil mi şikka? Bakın. Kuş da her şeyden habersiz ya. Elinde kazmamız olan şikka şimdi büyüyor. Evet, şimdi bizim boss alanına gitmemiz lazım. Hemen hızlıca dash atarak vuruşunda sallanıyor. Bakın bu A ile dash atıyor. Vuruşunda kollarını sallıyor. Gerçekten şey yapması, kontrol etmesi aşırı eğlenceli. Hiçbir şey göremiyoruz ve her şey ters. Yanlar ters, aralar çok küçük. Oynaması aşırı zor. Böyle. Bir de atılması da aşırı zor bunlar. Ben bu bölümü onlar için çok sevmiyorum ama yaratıcı olmuş. Yani Şikka'nın bizim yerimize geçmesi, her şeyin tersine dönmesi yaratıcı olmuş. Bir dakika, yanlış yere mi gidiyorum? Evet, yanlış yere gidiyorum. Kıymalı döner arkadaşlar ama. Yani buradan gitmemiz, evet, buradan gitmemiz lazımmış. Kıymalı döner. <coughs> Hemen bunu kırmamız lazım. Tamam, burayı kırdım. Ay, kıymalı döner dostum ya. Tek tek ile kırdım. Her şey hazır. Şimdi gördüğünüz gibi kardeşimiz geldi. Mor ayıcık kardeşimiz bizim. Bize şimdi çekirdekler yollayacak. Bu arada ben buraları kırıyorum, anlayacaksınız. Şimdi onu biz buraya iteceğiz. Ona bir tane mor top attıktan sonra. Bakın. Bu en önemli saldırısı. Onu da geri püskürtüyoruz ve o yere iniyor. Gördüğünüz gibi yere indi. Şimdi biz de bunu o deliğe atacağız. Zaten Şika size söylüyor altta, anlamayacaksınız. Ama biz bunda lanet olası şey, deliğe attığımızda geri şey oluyor. Ve bize vurmaya başlıyor. İkinci topu yasa ben atamadım onu. Çünkü çok garip şeylere yönlen. Bir de bazen topları savuşturabiliyor. Bakın ama ikinci topu savuşturmuyor. Üçüncü topu savuşturacak. Bakın. Bize geri attı. Geri atıyor. Şimdi artık vurmaları bitti ve son kez aşağı atınca onu ve aşağı attım ve kazandık. Gördüğünüz gibi burada ayıcık bayıcık aşağı düşüyor. Ayıcık bayıcık aşağı düştü.
Artık bakın burada kraliçeyle konuştuğumuzda bizi salıyorlar. Konuşamıyoruz kraliçeyle. Tamam. Şimdi artık bizi saldılar. Burası oyunun sonu. Oyun sonunda bize bir miktar para veriyor. O